Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Çinli yapay zeka girişimi DeepSeek, geliştirdiği düşük maliyetli ve açık kaynaklı yapay zeka modeliyle Amerika Birleşik Devletleri'li teknoloji devlerini endişelendirmeye başladı. Çinli teknoloji girişimi DeepSeek, geliştirdiği düşük maliyetli ve açık kaynaklı yapay zeka modeliyle yapay zeka pazarında deprem etkisi yarattı. Amerika Birleşik Devletleri medyası ve yapay zeka forumlarında DeepSeek'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin çip kısıtlamalarını nasıl aştığı ve rekabetçi yapay zeka modelleri nasıl geliştirdiği tartışılıyor. Nature dergisi, DeepSeek'in DeepSeek R bir adlı büyük dil modelinin kimya, matematik ve kodlamada OpenAI'nin O bir modeliyle aynı seviyede performans gösterdiğini yazdı. C N B C, DeepSeek'in Amerika Birleşik Devletleri'nin yapay zeka hakimiyetine nasıl bir tehdit oluşturduğunu sorgulayan bir rapor yayınladı. New York Times ise DeepSeek'in daha ucuz ve daha az güçlü çiplerle nasıl rekabetçi bir sohbet robotu geliştirdiğini yazdı. Nanjing Üniversitesi'nden Li Baiyang, DeepSeek'in Amerika Birleşik Devletleri'nin yapay zeka teknolojisindeki hakimiyetine meydan okuduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çip kısıtlamalarının etkisiz olduğunu kanıtladığını söyledi. The Decoder ve Team Link tarafından yayınlanan raporlar, Meta'nın DeepSeek'in başarısı karşısında baskı hissettiğini ve mühendislerinin DeepSeek'i analiz ederek benzer teknolojiler geliştirmeye çalıştığını ortaya koydu. DeepSeek'in başarısı, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki yapay zeka rekabetini daha da kızıştırdı. Amerika Birleşik Devletleri, yapay zeka alanında Çin'e karşı katı önlemler almış olsa da DeepSeek, bu kısıtlamaların etkisiz olabileceğini gösterdi. Li Baiyang, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yapay zeka sektöründe rekabet etmesine rağmen yapay zeka yönetimi gibi konularda işbirliği yapmaları gerektiğini vurguladı. Çinli yapay zeka şirketi DeepSeek, Amerika Birleşik Devletleri borsasına bir günde bir trilyon dolar değer kaybettirdi. DeepSeek A B D'yi sarsarken, hemen ardından şirkete siber saldırılar başlatıldı. Bu olay, Trump'ın yapay zekaya beş yüz milyar dolar yatırım açıklamasından sonra gerçekleşti. Elon Musk öncülüğünde bu amaçla bir yatırımcılar konsorsiyumu oluşturulmuştu. Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin planlarını bozdu. Nvidia hisseleri yüzde on iki, Meta ve Alphabet hisseleri ise yüzde beşin üzerinde değer kaybetti. Diğer teknoloji devleri de düşüşlerden etkilendi. Nasdaq yüz endeksi, yüzde üç düşüşle son altı haftanın en kötü gününü geçirdi. DeepSeek'in başarısı, Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e uyguladığı yüksek güçlü yapay zeka çiplerinin ihracat kısıtlamalarına rağmen gelmesi nedeniyle daha da şaşırtıcı bulundu. Yatırımcılar, Amerika Birleşik Devletleri'li şirketlerin yapay zeka alanındaki liderliğinin tehdit altında olduğu endişesine kapıldı.
Bazı uzmanlar, piyasaların DeepSeek'in başarısına aşırı tepki verdiğini ve satışların abartılı olduğunu düşünüyor. Amerika Birleşik Devletleri'li şirketlerin yapay zeka alanındaki yıllardır süren liderliğinin kolay kolay sarsılmayacağı ve Çinli bir girişime büyük bir müşteri kayması olmayacağı belirtiliyor. Diğer uzmanlar ise DeepSeek'in başarısının yapay zeka alanında rekabeti artıracağını ve bu durumun tüketiciler için faydalı olacağını düşünüyor. Daha fazla yenilik ve daha düşük fiyatlar bekleniyor.